Merhabalar ağzını burnunu yediklerim. Bugün size Dollar General'dan güzel bir fiyat araştırması yapacağım bu videoda. Daha önce böyle bir istek geldi bildiğiniz üzere. O market alışverişinde yorumlar var. Bir de arkadaşlarım da söyledi. Ya başka yerler yok mu, ucuz yerler yok mu? İşte Dollar General'dayım şu anda. Bakalım fiyatlar ne kadar burada. Ona göre bir kıyas yapacağız Türkiye ile beraber. Hadi başlayalım. Buyurun. Geldik. Hemen bakalım. Sütlerle başlayalım arkadaşlar. Burada süt. 3 dolar 10 sente süt var burada. %2 yağ oranı ile süt. Neymiş? Half gallon diyor. Yani yarım galonu. Galon bildiğiniz üzere 3.6 litreye mi ne tekamül ediyor. Burada mesela Oreo'lar var. Şu Oreo 3.25 cent bu Oreo. Bakalım bizim işimize yarayacak şeylere bakalım daha çok. Mesela neler olabilir onlara bakacağız. Soğuk ürünleri geç. Kolaya bakalım mesela. Kola mesela Pepsi Cola ne kadarmış? Bakalım burada fiyat yok mesela. Bedava. <laughs> Bedava bedava gel. Ve enerji içecekleri mesela 3 tane için 7 dolar bu. Bir tanesi 2 dolar 55 cent enerji içecekleri. Şöyle büyükler var. Bunlar 5 dolar 50 cent şu. Root ya ortalama aynıdır herhalde diye düşünüyorum. Bunların fiyatlarını koymamışlar gerçi daha. Hadi geçelim. Devam edelim. Sular var arkadaşlar. Su. Bu pet şişede sular. Bak 3.75'ten başlıyor su. Tamam mı? Şunlar Dasani benim de beğendiğim. 5 dolara mesela şu. 24 tane var içinde. Efendime söyleyeyim. Bunlar tuvalet kağıtları. Şu tuvalet kağıdı 13 dolar 25 sent arkadaşlar. Bunun içinde de 12 tane varmış. Şunun içinde. Hemen devam edelim. Bu tarafta ketçaplar, mayonezler falan filanlar var. Ama daha çok şey ürünlerine mi baksak acaba? Yani işte birinci ihtiyaç. Acaba ilk yani acil durumda kullanacağımız şeyler. Mesela temizlik malzemeleri falan var. Hemen şurada kedi mamaları var. Burada temizlik ürünleri yine. Mesela neymiş bu? Deterjan. Ne yok? Neydi bu ya? Bleach. Ya Türkçesini unuttum yani. Bu tuz ruhu diyeceğim. Yok ya. Çamaşır suyu. Heh. Çamaşır suyu. <laughs> Beyazlatıcı. Bunlar işte böyle 5 dolar arkadaşlar şu. Bu ne kadarlıkmış? Mesela 3,5 litre. Hadi gelin bakalım. Şöyle devam edelim. Mesela deterjanlar var. Şu deterjanlara bakalım, değil mi? Deterjanlar, tabii bu markayı biliyoruz. 2 kilosu 5 dolar. Ariel'in deterjan. Tamam mı? Bakalım.
Bunlar bizim işimizi şu anda ihtiyacımız yok. İşte bunlar doğum günü kartları falan. Burası bomboş lan. Talan etmişler <laughs> resmen. Valla mesela şu benim işime yarayacak bir şey. Snow Shovel dediği şey. Bunun fiyatı ne kadarmış? Yazmıyor mesela bunun fiyatı. Kaç para acaba şu? Ama dandik bir şeye benziyor. Plastik dandik bir şeye benziyor. Şampuanlar. Ben şu şampuanları seviyorum. Şu Moisture, Rich Moisture diyor. Şu şampuan mesela. Bu mu? Studio Select. 2.75. 2 dolar 75 cent.
If your job is leaving you feeling unfulfilled, do you want to is the right time to become a nurse?
Şu da fena bir şey değil. Pantene var. Pantene.
Gwynedd Mercy $1,000 Nursing Hero Scholarship to anyone who enrolls in their accelerated Bachelor of Science in Nursing program of the summer 2022 semester.
Burada ikisi bir arada 7 dolar şu. 900 miligram. Tamam mı? 900 miligram.
You must already have a bachelor's degree in any field and can graduate in as few as 16 months.
Kulağımda bağırıp bağırıp duruyor bu da ya. Ne bağırıyorsun lan?
Don't miss out on this $10,000 scholarship.
Evet, bakalım.
Change careers and change lives. Visit us at gmercyu.edu.
Dollar General'dayız ve burada burayı talan etmişler <laughs> gördüğünüz gibi.
Have you wanted to speak a new language but thought it'd be too difficult or take too much time? Then try Babbel. Whether you want to learn Spanish for future travel plans, French to connect with extended family, or maybe German to land a new job, Babbel works because it's built around real life.
Bildiğin hiçbir şey kalmamış burada arkadaşlar. Yani yılbaşı ürünleri falan var ama yani çoğu gitmiş. Hadi cornflakes'lere bakalım.
It teaches you everyday practical conversations that you'll actually use.
Şunlar sabah kahvaltısında yediğin şeyler.
All you need is 15 minutes a day, and you'll be on your way to confidently speaking a new language in just a few weeks.
Mesela bunun iki tanesi 5 dolar. Sabah ne gevreği, tamam mı? Şöyle büyükleri var.
Babbel is designed by real language experts using enlivening conversation-based techniques that makes learning fun, engaging, and best of all, memorable.
Bak böyle. Bunların da iki tanesi 7 dolar. Şunların da iki tanesi 7 dolar. Onlar da bayağı büyük.
It starts by teaching you words and phrases.
Mesela şu var. Bu çok tutuluyor.
Then sentences gradually get more complex.
Reese'in Puffs sabah kahvaltısında yiyorlar.
Soon you're practicing short conversations about real life topics.
4 dolar.
With 14 languages to choose from and lesson topics like travel, business, relationships, and more, you'll be sure to learn what matters most to you.
Yiyorlar derken ben çok yemiyorum. O yüzden yiyorlar diyorum. Güya şey yapmaya çalışıyorum tabiri caizse.
Babbel, language for life.
Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Learn a new language live.
Bu M&M'ler arkadaşlar, şu M&M iki tanesi 7 dolar bunun.
That's BABBEL.com.
Tamam mı?
Babbel.com.
Bunun da ağırlığı 303 gram ağırlığında. Başka ekmeklere bakalım mesela. Ekmekler bunlar tabi tost ekmeği gibi. Tamam mı? Şu ekmek mesela ne kadarmış? Whole wheat değil mi? Aynen. 1 dolar 50 cent şu ekmek. Ama bu ekmek ne kadar tavsiyemdir? O da tabi soru işareti. Evet, devam edelim. Müzik başladı, inşallah telif yemeyiz. Cipslere bakalım mı? Cipsler. Cips, cibiz. Şu patates cipsleri mesela. Uçsun. 2.50 cent. 2 dolar 50 cent. Şunlar fena değil. Whole grain. Şu mesela. Bundan iki tane alırsan 5 dolar. Bir tanesi 2 95 diyor. Yani eğer bu bunun içinse bilmiyorum. Çünkü bunlarda şu şunun aslında da bilmiyorum bunlar için geçerli mi? Orada başka bir şey yazmıyor çünkü üstünde. Evet. Şunlar var biliyorsunuz. Mesela şu. Hani daha az yağ bilmem ne fırında yapılmış falan filan. Mesela bunlar var. Bu iki tanesi 5 dolarmış şunun. Tamam mı? Bunun iki tanesi 5 dolar. Efendim bunun iki tanesi 5 dolar. Bunlar çok lezzetli bu arada. Jalapeño'lu. Acılı yani. <laughs> Evet. Burada enerji içecekleri var. Enerji içecekleri 1.20. Burada yine cipsler var. Cips. Şu Lay's'leri görüyorsunuz. 3 dolar bir tanesi, ikisi için de 5 dolar diyor. Tamam mı? Tek başına kolalar. Bunları tek başına alırsan 1.90. 1.90.
Burada sigaraları görüyorsunuz. Sigaralar 8 dolar. İki tane alırsan 20 dolar. Marlboro herhalde. Oradan save yapıyorsun. Burada hemen yürüyelim bakalım diğer koridorlarda neler var. Bir şeyler bulmaya çalışıyorum ama sizin işinize yarayabilecek. Her şey tükenmiş burada gördüğünüz gibi. Her şey bomboş. Bazı ürünlerde de zaten fiyat yazmıyor. Dolaşalım biraz daha bakalım. Burada peynirler var. Hemen peynirlere bakalım. Bunlar tabii kesilmiş, doğranmış peynirler. Cheddar var. Mozzarella var. 2,5 dolar falan. Burada dondurulmuş yemekler bölümünde garlic, işte sarımsaklı tavuk, efendime söyleyeyim. Burada pizzalar var. Pizzaların çeşit çeşit, tabii çok kısa sürede yemek hazırlamak istiyorsan 4 dolara burada pizza var hemen. Çoğu 4 dolar gördüğün gibi. 6,5 dolara daha kalitelileri var. 7,5, 7.95'miş. 8 dolar yani. Burada ufak atıştırmalıklar var. 2 dolar 50 sent. Hemen daha uygun bir fiyata bir pizza istiyorsan 3 dolara falan da pizza var. Tabii senin alacağın pizzanın çeşidine göre değişiyor fiyatlar. Bunlar işte dondurulmuş yiyecekler arkadaşlar. Burada waffle var. Waffle görüyorsun. 2 dolar 75 sent. Waffle bayağı keyifli bir şey aslında da zararlı tabii. Hamburgerler var burada. İşte wrapler var. Dürüm. Burada dondurmalar var. Eddie's dondurma 4 dolar. Tabii çok şekerli bunlar. Aşırı zararlı. Uyarayım hepinizi ama ortalama 4 dolar burada dondurmalar, bu kaseler. Ben bir oturuşta bir kaseyi bitiriyordum. Burada atıştırmalık ufak böyle Ne bileyim ufak dondurmalar var. Bak burada en babası var. Häagen-Dazs işte neyse artık. Snicker var. Snicker'ın işte dondurması, o da 4 dolarmış gördüğünüz gibi. Efendim burada Kit Kat'ım var görüyorsunuz solda. Drumstick dedikleri dondurma var. Ufak ufak dondurmalar. Oreo'nun bile var. Altta o pasta tabi. Hemen burada kolalara bakalım. 3 tanesi 3 dolarmış arkadaşlar. Tabi çeşit mesela Sprite aldın, Diyet aldın, bir de kola aldın. Üçünü birleştirebiliyorsun burada. 3 tanesi 3 dolar bunların. Hemen devam ettik ediyoruz bakalım. Şu kolaların fiyatlarını öğrenemedik gitti ya. Heh, buldum. 6 dolar 25 sent. Bak bunlar. İşte kolaların molaların fiyatları böyle. Şimdi diğer koridora geçeceğim. Size başka bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Ha, şurada bulaşık deterjanları vardı. Bulaşık deterjanlarının fiyatları burada hemen bakıyoruz. 7 dolar. 30 tanesi 7 dolar. Burada Cascade biraz daha kaliteli marka görüyorsun 10 dolar. 5 dolara var biraz dandikleri. Çok alırsan 14 dolar. Biraz fazlasını alırsan adet olarak 14 dolar. Finish var bilindik marka 6.50 dolar. Bu biraz daha fazlası kalitelisi 13,5 dolar civarı. Hemen burada bulaşık deterjanları var 1 dolar. Ben böyle sıvı sabun istiyorum dersen. Burada da kalitelisi var. Bunlar çok güçlü. İki tanesi 6 dolarmış bak. İki tanesi 6 dolar. Geçen gün kazıklanmışım demek ki. Ben çünkü 5 dolar aldım bir tanesini. <laughs> Ya Walmart'tan almıştım onu da. Enteresan, burada daha uygun. Scott var burada görüyorsunuz. Bunlar havlu peçete 3 dolar. Hemen bak dörtlü bunlar. Tabi daha uygun fiyatları da var. 3,5 dolara var mesela. Bu ama tabi adet olarak da az. Hemen burada ağzını burnunu yüzünü gözünü silmek için peçeteler var. İşte mendil peçete. Burada ağlarsan salya sümük. <laughs> 3,5 dolara bunları alabiliyorsun. Plastik kaplar var burada 3 dolar. Bu plastik bardakları hani kola aldım bir de yanına plastik bardak lazım dersen aha 3 dolar daha girdi. 2 dolara böyle geçici işte tabaklar var. Tabak çanak. Hemen burada suluklar var. Suluk. <laughs> İlkokulda kullanıyorduk ya. Bunlar 24 saat sıcak soğuk tutuyor arkadaşlar. 5 dolar civarı gördüğünüz gibi. Bunlar to go kapları diye geçiyor. Kahvenizi, onunuzu, bununuzu koyabileceğiniz rahatlıkla yola gidebileceğiniz ya da evde bile kullanabileceğiniz kaplar bunlar. Hepsinin ortalama fiyatı işte 5 dolar görüyorsunuz. Burada hepsi var. Hemen bakın raflar bomboş görüyor musunuz? Burada zip bag diye bir şey var. Zipper bag storage işte yani saklama poşeti. Tamam mı? 3,5 dolar, 3 dolar. Bak buralar bomboş değil mi şimdi? Bomboş olmasının sebebi talan edildiğinden dolayı değil. 4 dolar bak bu. 4 dolar. 4 dolara diş fırçası. Hemen devam ediyoruz. Burada da diş macunları var. 5 dolarda diş macunu. Bak Colgate 5 dolar. Bu. Hemen Colgate. Bir de Crest var. Crest'te 3 dolar. Neyse buralarının bak 5 dolar.
Buraların boş olmasının nedeni arkadaşlar talan ettiklerinden dolayı değil, bedava da değil. Bak burada şampuan var 6 dolar. Bu. Head and Shoulders. Dove var burada 6 dolar. 6 dolar. Bu Dove 6 6. Efendim. Buranın boş olmasının nedeni arkadaşlar her gün bir de bayram sezonu ya burada. Herkes geliyor bir gün boyunca talan ediyorlar burayı. Sonra akşam geliyor çalışanlar. Ertesi güne hazırlık yapıyorlar. Buraları full dolduruyorlar. Sonra yine böyle boşalıyor. Heh, bak burada dev varmış. Dev mı neyse artık 5.50. 18 tanesi 5.50 dolar arkadaşlar.
Gördünüz arkadaşlar hepsini, bütün fiyatları gördünüz. Mevzu bu. Yani Dollar General'da fiyatlar bunlar. Çok büyük bir uçurum yok ama zaten talan etmişler. Yalnız çam ağacı kokuyor. Evin kapısına böyle çam ağacının şeyini aldım. Wreath diyorlar böyle. Asıyorsun. Arabanın içine koydum şimdi bir kokuyor bir kokuyor Allah'ım. Çok güzel kokuyor maşallah. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Başka ne istiyorsunuz? Nerelere gitmemi istiyorsunuz? Lütfen yazın, belirtin bunu. Daha da çok takip, daha da çok abone, beğeni inşallah benim enerjimi arttıracak. Görüşmek üzere.